Ne demek yemek yapmadım kızım? Açlıktan ölüyorum ben, ne yiyeceğim?
Kız iş yavaşlatma eyleminde Haluk. Yani iş yavaşlattı.
E tamam o zaman yavaş yavaş yapsaydı. Şimdiye kadar çoktan olmuştu.
Olurdu tabii ama eylemin boyutunu değiştirdim ben.
Nasıl yani?
İşi yavaşlatma eylemi yok artık. Oturma eylemi var.
Ya bak benim sinirimi asabımı bozma. Kalk bir şeyler hazırla. Ölüyorum açlıktan.
Ya Haluk Bey görmüyorsunuz mu? Oturma eylemindeyim.
Meltem şuna bir şeyler söyle. Vallahi bütün hıncımı ondan alacağım şimdi. Ha.
Ay kusura bakma Haluk, söyleyemem. Ben bu eylemi destekliyorum.
Bu saçmalıklar ne kadar devam edecek?
Bir süre daha oturmayı düşünüyoruz böyle.
Ya bütün bunlar ben teşekkür etmedim diye mi?
İşi yavaşlatma eylemi o yüzdendi. Ama sizin böyle sürekli azarlayan, böyle kızan tavrınızdan dolayı oturma eylemi başlattım.
<laughs> Ben mi azarlıyorum?
Tabii. Biraz önce azarladınız işte. Meltem Hanım da şahit.
Peki öyle olsun.
Zaten sen kendine çeki düzen verene kadar öyle olacak Haluk.
Şimdi de bacak bacak üstüne atma eylemi yapıyorum.
Ben de.
Ya Meltem Hanım, acaba biraz daha televizyon seyretme eylemi mi başlatsak?
Olabilir. Nasıl olsa bu akşam Haluk kendi başının çaresine bakacak.
Çayınızı getiriyorum Haluk Bey. Yalnız işi yavaşlatma eyleminde olduğum için gelene kadar soğuyabilir.
Önemli değil Emineciğim. Yani bir çalışan olarak senin de demokratik bir hakkın iş yavaşlatmak.
Yani siz şimdi bana kızmıyorsunuz mu işi yavaşlatıyorum diye?
Kesinlikle kızmıyorum. Yani tabii ki senin de hakların var. Çok normal.
Vallahi bravo Emine, yani bravo. Haluk'u sonunda dize getirdin.
Getiriyorum Haluk Bey.
Rahatına bak.
Getiriyorum.
Şuraya koyuversem de olur.
Buyurun Haluk Bey.
Yine teşekkür etmedin Haluk.
Çok teşekkür ederim Emineciğim. Zahmetler oldu.
Bir şey değil Haluk Bey.
Aynı gemide yol alır Ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.